Biraz geriye.
Milletvekillerimiz, komutanlarımız ve bütün milletimize rahmet eylesin. Biliyor toplandığı yerdir. Uğrunda can verilen ve üzerinde medeniyet ve barik dualarını okuyacağız. Ondan sonra getirdiğimiz tekbirle birlikte Allahu Ekber. Allah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Serkan Sayın'a rahmet eyle ya Rabbi. Bununla birlikte silah arkadaşları verdiğimiz diğer şehitlere de rahmet eyle ya Rabbi. Din için, vatan için.
Selam, dur! İleri, dur! Şehit ol!
Canı yok. Değiyor mu?
Gözüküyor mu?
Görünüyorsun.
Şöyle iyi mi? İyi yere.
Selam, dur! İleri, dur! Sağa, sola, dön!
Burhan!
Marş, marş!
Yapacağın iş.
Muhterem cemaat, cenaze namazı için saf tutalım.
Biliyoruz ki vatan olmadan millet, millet olmadan devlet olmaz. Vatan bütün kutsal değerlerin toplandığı yerdir. Uğrunda can verilen ve üzerinde medeniyet kurulan yerdir. Mümin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz? Mümin ve muvahhid olduğuna şahit misiniz? Şehidimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Allah bu şehadetimizi kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, önce beni takiben niyet edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için, Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine buyurun hazır olan imama dedikten sonra tekbir getireceğiz. Tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senaük lafzıyla buyurun şehidimiz Serkan Sayın'a son görevimizi ifa edelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena, ya Rabbena tekabbel minna inneke ente semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Ya Rabbel alemin. Bugün senin Rahmanına, senin merhametine uğurladığımız şehidimiz Serkan Sayın'a rahmet eyle ya Rabbi. Bununla birlikte silah arkadaşları verdiğimiz diğer şehitlere de rahmet eyle ya Rabbi. Din için, vatan için, bayrak için ve kutsal değerler için hayatını kaybeden, şehit olan bütün şühedaya rahmet eyle ya Rabbi. Gazi olup da sonradan vefat edenlere de rahmet eyle ya Rabbi. Bu cennet vatanı bize emanet eden ecdadımıza hediyeler gönderiyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bu vatanımızda birlik ve beraberlik içerisinde el ele, gönül gönüle, omuz omuza vermenin gayreti içerisindeyiz. Bize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, küresel şer güçlere karşı dimdik bizleri ayakta eyle ya Rabbi. Birliğimizi daim eyle ya Rabbi. Beraberliğimizi kaim eyle ya Rabbi. Bizleri el ele, gönül gönüle, omuz omuza vermeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, haseten şehidimiz Serkan Sayın'ın ruhu için, bütün şehitlerimizin ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Selam. Dur. İleri. Bak. Şehit al.
Abi canlı. Versin bana telefonumu ver.